Herkese yeni bir videodan ve yeni bir günden merhaba. Bugün sizinle birlikte değişik bir içerik çekmek istiyorum. Biliyorsunuz tüp mide ameliyatı oldum ve bayağı kilo verdim ve giymediğim, daha önce aldığım artık hani modasının geçtiğini düşündüğüm bir sürü kıyafetim var. Ve ben de bunları dedim ki neden hani benim gibi giyinmeyi seven arkadaşlarıma iletmiyorum. Daha genç bir kitleye sunmak için de YouTube videosu ve direkt dolaba yüklemeye karar verdim. Şimdi sizinle birlikte hem bunları deneyeceğiz, hem bir kombin videosu gibi olsun, hem böyle güzel bir içerik olsun istiyorum. Genelde yurt dışından aldığım ürünleri tercih ediyorum. Benim ölçülerimi hemen sizinle birlikte ölçelim istiyorum. Şöyle sizi bir koyayım öncelikle. <clears throat> Evet, sizi böyle koydum. Bence bu açı müthiş. Tripod aldım. Şöyle birazcık da indirdiğim zaman harika. Şimdi U F O'muzu şöyle alalım. Şurayı da şöyle kapatalım. Hemen ölçülerimi ölçeyim. Ona göre elbiseleri denemeye başlayalım. Şöyle yapıyorum. Göğüsüm yüz üç santim. Hemen belimize bakalım. Belim en ince olan yerim. Şöyle. Belim doksan santim. Pantolonum kalın ama yapacak bir şey yok. Ve yüz on sekiz santim, yüz yirmi deyin. Çünkü nasıl derler, bir tık sıktım. Ama aslında pantolon olduğunu düşünürsek de birazcık şey ama neyse, durun. Şimdi buna göre elbiselerimi pıtır pıtır denemek istiyorum. Hem de dolaba çekip yükleyeceğim. İlk elbisem bu elbisem olacak. Hala etiketi üstünde ve Trendyol Curve'den almıştım ama kalktı. Şöyle hemen yüklemek istiyorum. Öncelikle giyelim. Sonra görüşelim. Elbisemle karşınızdayım arkadaşlarım. Bu elbiseye aşık olarak almıştım. Ama çok aşık olduğum kadar durmadı. Hazır yeni yıl da geliyor. Bence böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Aşırı likralı. Ben bunu yüz otuz kiloyken falan almıştım. Ama etiketi bile hala üstünde. Giymek nasip olmadı. Bana bu kısmı çok dar geldiği için açıkçası ben çok sevemedim. Mor da çok kendime yakıştırdığım bir renk değil. Uzatabiliyorsunuz. Böyle uzun da giyebiliyorsunuz. Ama ben bunu kısa giymeyi tercih edenlerdenim. Eğer beğendiyseniz dolabıma yükleyeceğim arkadaşlarım. Dediğim gibi full likralı, astarlı ve inanılmaz tatlı bir elbise. Bununla her yere gidebilirsiniz. Doğum günü olur, parti olur, kına, nişan, kız istemeye bile hani gidilebilir atıyorum. Nişan, nişan elbisesi de olur.
Ya ben giyerim açıkçası. Bunun altına bir tane stiletto bebek. Şimdi bunu çekip hemen dolaba yüklüyorum. Evet, sıradaki elbisemle karşınızdayım. Bu elbiseye ölerek aşık olarak aldım. Gene etiketi üzerinde harika bir My Love Body'nin bir elbisesi. Kadife, yeni yılda giymek isteyen <laughs> herkes bence giyebilir. Kendime çok yakıştırmıyorum ama kalçalarımı falan inanılmaz güzel gösteriyor açıkçası. Ben çok sevemedim. Hani çok büyük aşkla almıştım. Bunu bin beş yüz mü bin sekiz yüz lira gibi bir fiyata almıştım. Her şeyi ederinin altına koymaya çalışacağım ama piyasaya da hani en azından bir şey satınca daha iyi bir şey alabileyim diye koyacağım dolaba. Bence bununla bir yeni yıl olur, bir doğum günü olur. Bence çok güzel bir ortamda giyebilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Kadife ama bu da aynı şekilde aşırı likralı bir elbise. Dediğim gibi ben bunu gene aşırı kilolar, kilolardayken almıştım. O zaman da güzel duruyordu ama şu an daha muntazam duruyor. Şöyle şeyi var arkadaşlarım. Astarı da var. Bence tercih edilebilir. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi aşırı esnek. İnanılmaz kilonuz yoksa da varsa da giyip tercih edebileceğiniz bir şey. Ben hiçbirinin altına sütyen giymeyi tercih etmiyorum. Çünkü seviyorum. Yani çok büyük bir memem de yok. Yani tatlı durduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Ben bunu çok beğendim. Almak isteyenler hemen bakabilir. Her modelden bir elbise koymayı düşünüyorum. Bunu kuzenimin nişanında giymiştim. Şöyle bunu bir kemerle kombinleyebiliriz aslında. Aşırı tatlı. Tatlı oldu kız. Ama bence bir tık kapalı şu kısmı yani. Bunları zaten bunları çok uyguna koyacağım. Çok güzel. Eminim bunların da alıcısı vardır ve bayağı bu da aynı şekilde esnek bir ürün. Bunu ben yüz otuz kiloyken falan giymiştim. Alacak olan arkadaşıma hayırlı olsun. Aynı zamanda kemerle de kullanabileceğini düşünüyorum. Bence çok tatlı, ifil ifil, buraları fırfırlı, tatlış mı tatlış bir elbise. Buna da bakabilirsiniz dolaptan. Bununla dediğim gibi ben nişana gitmiştim. Kuzenimin nikahı ve nişanına. Kısayken çok tatlı oluyor. Şimdi bana diyeceksiniz ki obez bacaklarını niye gösterdin? Çünkü var. <laughs> Hadi bakalım geçelim sıradaki. Bu elbiseye aşık olarak almıştım. İnanılmaz büyük. yüz elli kiloyken falan da giyilebilecek bir elbise. Aşırı seksi bir elbise. Kısalığı, boyu zaten dalgıç kumaş. Aşırı likralı arkadaşlar. Böyle aşırı iyi yani, anladınız mı? Taşıyabilen için bu elbiseyi ben hiçbir yerde giymek nasip olmadı ama artık gardırobumda durmaktan bir beş sene falan oldu bunu alalı. İster böyle giyin. Şöyle. Yani bence çok havalı ve çok güzel. Belinize bir kemer takabilirsiniz ama büyük beden bir kızsanız tercih edebileceğiniz bir elbise. Tek yapacağınız şey terziye gidip ya daralttırmak ya da şöyle bir şeyim var. Bir dakika. Bunda korse yok. Sadece bu tanga kilot, kilotlardan var. Bir kemerle bir bakalım.
Çok seksi durmadı mı? Tabii altında sütyen olmadığı için birazcık şey ama şurada da etiketi var. Aşırı seksi oldu. Aşırı güzel oldu. Çok beğendim. Şu kem bunları da şeyden bulabilirsiniz. Bunları ben Trendyol'dan aldım. Yani bence çok iyi. Tam böyle bir kum saati görüntüsü vermedi mi? Bayıldım. İnanılmaz güzel. Dolaptan dediğim gibi bakabilirsiniz. Bunu da uyguna koyacağım. Benim için uygun seviyesi açıkçası elbiseleri şu çok ucuz dediklerimi yüz liradan falan koyacağım. Belki daha aşağısı. Ama bunları işte iki yüz ila hariç işte bin lira arası koymayı düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, gene ölüp bittiğiniz bir elbise. Arkada kıskaçlı tokalarla tutturduğum bir elbisem var. Bunu da gene kiloluyken aldım. Tüp mideden hemen sonra, yani yüz otuz kilolardayken almıştım ve giymiştim. Bu da yurt dışı. Bunu bana satar mısın diye bir sürü arkadaşım yazmıştı. İnanılmaz güzel bir elbise. Bunun da hafif bir likrası var ama kumaşı böyle pürüzsüz bir kumaş. Böyle gömlek kumaşı gibi, saten gibi bir kumaşı var. Hemen şöyle göstereyim. Dediğim gibi yüz otuz kiloyken giydim. Kalça kısmı falan. Ben bunu böyle şu an giysem gene aynı şekilde kısaltıp giyerim. Yani şu an olmaz tabii ama inanılmaz geniş. Ve yani şurası yüz kırk yüz elli falan var. yüz elli santim civarı var. Bence çok iyi durmuyor mu kemerle? Şöyle göstereyim. Hüzün bağımdaki kız. Aşağıya bırakırım. Buna da bir bakabilirsiniz. Şimdi geçiyorum sıradakine. Bence bayağı iyi. Ki ben bu korseyi almasam ölecekmişim <laughs> arkadaşlar. Gerçekten öyle. Ya inanılmaz iyi de keşke bir sütyen giyseydim altıma. Bu elbiseyi de Deniz Butik'ten almıştım. Bu elbise de çok eski. Yılların elbisesi. Şuralarının lastikleri biraz gitmiş. O yüzden bir tık daha uyguna koymayı düşünüyorum. <clears throat> Ya da diyorum acaba kendim mi giysem? Ya bence bunu satmaktan vazgeçtim. <laughs> Cidden satmaktan vazgeçtim. Çok iyi duruyor. Bir resmini çekeyim. Bizim bir koalisyona soralım. <clears throat> Şimdi herkesin aşık olduğu harika bir elbise var üstünde. Gene giymenin bana nasip olmadığı harika bir elbise diyebilirim. Yapışan bir elbise. Gene aynı şekilde likralı. Yeni yılda giymek istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Gene yüz otuz kilolarda alıp hiç giymediğim. Buraları likralı. Aynı şekilde kalçası da likralı. Şöyle göstereyim. Yani çok güzel değil mi? Burası süngerli arkadaşlar. Yani sütyen kullanmanıza gerek yok eğer memeleriniz dikse. Alıp güzel bir şekilde her yere giyebileceğiniz prenses elbisesi. Böyle pırıl pırıl.
Çok güzel. <laughs> Çok güzelsin. Hiçbirinizi satmak istemiyorum ama dolabımda çürüyeceğine umarım keyifle giyecek birinin olur. Benim de gene camdaki kızdan etkilenip aldığım, bu da I Love Curve'in ürünlerinden birisi. Yurt dışı bir ürün. Böyle bebe mavisi gibi ama gri de bir ürün. Ben bunu gene böyle aşırı geniş. Burasına ne olmuş? Burası bir iz olmuş. Ama dediğim gibi hiç kullanılmadı. Belki durduğu yerde bir şey olmuştur. Aşırı güzel. Şöyle buraya bir çatal iğneyle kullanılabilecek bir elbise. Hemen şöyle göstereyim. Böyle açılıyor pencereli. Böyle doluyorsunuz. İpleri zaten inanılmaz uzun. Şu an hatta kavrayamadım. Neredesin aşkım? Heh. İçinden geçiriyorsunuz ve bağlıyorsunuz. Gene likralı, pamuklu bir kumaşı var. Bunun da gene olayı kollarında bebeklerim. İstediğiniz ölçüye getirebiliyorsunuz. Uzunluğunu da şöyle göstereyim, tam boyunu. Bunu böyle stilettolarda falan hanım hanımcık, anladınız mı? Bununla nişanlandığınızı düşünsenize. Bence çok güzel olur. Kolları da aynı şekilde bunun gene böyle düğmeli. Hepsini vurmadım. <clears throat> Ama çok güzel. Alan arkadaşıma hayırlı olsun, nişanında falan da giyebilir. Hiçbir yerde bulamayacağınız bir elbise. Çünkü üç dört sezon öncesine ait. Şöyle kalçası da esnek. Bayağı açılır yani. Evet arkadaşlarım, son olarak da meşhur date elbisem bana şans getirdi. Çok severek aldığım. Fiyatını bir tık yüksek tutacağım. Bunun sebebi de şu an bu ürün yok. Ve ben bundan bir tane daha diktireceğim ve onun fiyatını iki bin lira gibi bir fiyata anlaştık. Aynı kumaştan farklı bir renkte. O yüzden alan arkadaşıma hayırlı olsun. Ben çok severek giydim. Bir kere giydim date'imde. Hemen şöyle indireyim. Çok güzel. Aynı şekilde esnek bir ürün. Yırtmacı çok güzel. Boyu zaten aşağıya kadar. Yani alan arkadaşıma umarım şans getirir. Bunları yüklemek istiyorum ilk etapta. Umarım dediğim gibi alanlar mutlu olur ve sevdikleri, hayal ettikleri yerlerde güzel bir şekilde giyip imzalarını bırakırlar. Bir diğer videoda ve günde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.